Herkese merhabalar, Ghost Freezy kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Diablo Immortal videosuyla karşınızdayım. Bugün karakterleri inceleyeceğiz. Öncelikle e, Barbar'la başlayalım. Ama şunu da söyleyeyim. Senin oynayış tarzına göre değişir. Yakın oynuyorsan yakın karakter, uzak oynuyorsan uzak karakter gibi gibi. Neyse, Barbar karakteri e, tam da üstüne geldi. Yakın bir karakter, tank bir karakter. Her takımda olması gereken bir karakter. Eğer çok oyunculu oynayacaksan, e, tek oynayacaksan da güzel. E, tank olan, e, savaşın içinde olan, e, yakın giren bir karakter. Ve ilk bakış videosunda da ben bu karakteri kullanmıştım. Gayet memnunum, şu anda güzel gidiyor. Hemen yeni bir karaktere geçelim. Gelelim Wizard'a, yani büyücüye. Bu karakter uzak bir karakter. Her oyunda hemen hemen oluyor. Ee, uzaktan büyü atıp kombolar yapabilirsin. Çok oyuncularda da iş yapar. Ee, her takımda olması gereken bir e, karakterdir bu da benim fikrimce. Yani tek oynuyorsan da, tek oyuncuyla oynuyorsan da ben yakından girmeyeceğim, uzaktan gireceğim diyorsan Wizard'ı seçebilirsin. O yönden güzel bir karakter. Hemen diğer karaktere geçelim. Geldik Demon karakterine. Demon Hunter, arbeletçi, e, güzel bir karakter. Ne yakın ne uzak. Arbaletinle güzel kombolar yapabilirsin. Güzel skill'ler yapabilirsin. Daha önce kullanmadığım için daha fazla bir şey söyleyemiyorum ama güzel bir karaktere benziyor. E, ben bunu da kullanabilirim ama şu anlık Barbar'ı seçeceğim gibi. Monk'a geçtik. Monk da e, yakınımsı bir karakter. Bir videosunu izledim. Yakın tarzı, e, büyücü gibi büyüsü değişik bir şeyleri var. Thor gibi bir e, skill'i var. Elektrik falan yapıyor. Yani skill'lerle güzel e, bir karaktere benziyor Monk. Şimdi hızlıca diğer karaktere geçeyim hemen. Gelelim Crusader karakterine. Bu karakterde şöyle diyebiliriz. E, kalkanlı falan. Bu da barbar gibi tank karakteri olabilir. Yani barbar ya da e, Crusader alabilirsin. Bir takım içerisinde olması gereken iki karakterden bir tanesi tank olarak. Bunu da kullanabilirsiniz. Oynayış tarzının hangisi ise onu seçmeni tavsiye ederim tabii ki de. Gelelim Necromancer'a, yani <laughs> benim deyimimle Azrail. Elindeki silah filan, görünüşü filan ben Azrail'e benzetiyorum. Bu karakter de büyücüyle e, gelip gidiyor. Yani büyücü gibi ve yakın gibi bir karakter. Tam hakkında bilmediğim için yorum yapmıyorum. Ama güzel bir karaktere benziyor. E, yani oynayış tarzın nasılsa ona göre seçersin ve tüm karakterler hakkında söyleyeceğim. Barbar ve Crusader yakın bir karakter, tank bir karakter. Eğer yakın ve tank oynamayı seviyorsan onları seçebilirsin. Wizard ve Demon Hunter e, uzak bir karakter. Yani Demon e, çok ne uzak ne yakın ama ikisinden birini seçebilirsin. Şimdi geldik en son iki karaktere. Monk karakteri skill ile güzel olabilecek bir karaktere benziyor. Yani onu güzel e, skill'ler e, koyarak güzel bir şeyler yapabilirsin gibime geliyor. Necromancer hakkında hiçbir bilgim yok. Ee, o yüzden bir şey diyemiyorum. Bu yani ben Barbar'ı seçeceğim. Barbar'ı kasacağım. Ee, yakın girmek istiyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, hoşunuza gitmediyse beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.